Korktun da değil mi? Çok korkunç bir şey o.
Çok korktum. Hemen in, yine internetten elektrik testi. Çünkü dışarı çıkıp şey de yapamıyorum. Dedim ki böyle bir durum var. Yardıma ihtiyacım var. Oğlum o yağmurda on dakikada geldi herif.
Helal.
Geldi sırılsıklam. Bu arada yaptığı da şey şu. Zaten elektrikler de gitmiş.
Elektrik bandı.
Ucunu aldı, kesti ucunu. Ayırdı. Bunlar birbirine değdiği için abi deyip bantladı ikisini.
Kısa sigortayı açtı.
yedi yüz lira aldı gitti.
Oha.
Biraz saplamış bu arada.
Ama yağmurda geldi
Oha.
Yine de
Ne lan
yani.
yağmurda saplamış bu arada.
yağmurda geldi ne lan?
Ya şöyle söyleyeyim, ben daha geçen yaptırdım ve aynı durum oldu.
Oha.
Yağmur. Bir de en, en, ben de tam tersi en üst katım. En üst kat olduğundan çatıdan, daha doğrusu birisi çat...
Ben fakirim abi abi.
Ne güzel, daha kötü. Sen sıcak sıcak. Abi tepede birisi çatı var. Çatının kapağını açık bırakmış birisi.
Hmm.
Yani çatının, yani bir çatı aralığına çıkıyorsun. Bir de onun üst katına çıkma, çatıya çıkmak için kapak var. Açık bırakmış. O da benim mutfağın tam üstünde. Mutfak aktı. Çünkü diyorum lan mutfak, çünkü eli açtım bir gün patladı direkt şalter şey. Ama sadece mutfak attı. Lan dedim bura niye patlıyor? Şey mi? Lamba mı bozuldu? Lambayı tamam sıktım, bilmem ne şey yaptım. Tekrar açtım, bam, <laughs> tekrar patladı.
Şalter patlaması çok korkunç ya.
Evet,
Evet bu arada.
Niye onu öyle yapıyorlar ya?
sesi çok korkunç.
Pat diye böyle.
Abi çünkü yani fiziksel bir şey atıyor ya orada.
Niye öyle
Evet.
Hani <laughs>
niye öyle yapıyorlar onu?
<laughs> Çok
Hayır onu...
sesi oradan koymuyorlar.
korkutuyor.
Hak et.
Çat diye atıyor yani.
Ama işte o atımını bir sakinleştiremezler mi teknolojiyle?
Ama anla ya, onu duymak gerekiyor yani.
Duyman
O birazcık
Evet, duy- duymak
Evet de
gerek dayı.
iyidir bu arada.
patlama sesi çıkması çok korkunç.
Bir dakika, gerçekten patlamasından mı bahsediyoruz?
Evet.
Attığı zaman çıkan sesten mi
Yo
Hayır hani böyle attığı anda
bahsediyoruz?
atarken patlıyor ya.
şöyle tok ediyor ya
E işte o
Evet, evet.
yani.
şalter yukarı. Zaten kendi elinle bile yavaş çekmen lazım ya.
İşte geçen geçen gün başıma geldi.
Piston aşağı indi gibi oluyor.
Bir şey oldu zannettim.
Ko- korkutucu.
O an anlamıyorsun ya bir de ne olduğunu falan.
Evet, çok ani oldu işte. Ben dedim bizimkisi durup şey yaptı. Patladı kendi kendine. Abi patladıktan sonra artık kafamı bir kaldırdım. Lan lambada mı bir şey var diye su. Böyle bir sarı olmuş orası.
Hmm.
Ay.
Insta yani dedim yani bitmiş. Ama onu da çok geç gördüm. Elektrikçi çağırmıştım. Zaten içeride de başka bir şey vardı. Birkaç şey, üç şey tamir etti. Üzülerek söylüyorum, üç yüz aldı.
Aa bu da çok ucuz lan.
E buna çok buna da adama
<laughs>
Bu da buna da
üzüldüm.
Abi o üç yüz
evet evet.
Adama üzüldüm.
tarifesi şeyde mesela adam geldi. Tamam üç yüz lira zaten cebinden gidecek gibi düşün.
Evet evet. Yol parası o.
Evet evet.
Ee, ve şey üzerine mesela abi burada şöyle bir sıkıntı var. İşte bunun için mesela sigorta değişecek, şunun masrafı var vesaire falan, o zaman üç yüz. Sadece onu yapmak için hiçbir şey de yapmamış, sadece hani bağlamış gitmiş ya. Yani hani bir şey de satmadım deyip yüksek verebiliyorlar ama gene yedi yüz biraz ama beş yüz dersin falan filan yani.
Evet, yedi yüz biraz maşallah.
Seninki vicdansızmış.
Ama bir de şöyle bir şey var, hani çevreyle de alakalı bir de işini çözmüş.
Yani yine dolandırılmışsın, onu anlatmak istedim.
Ya
Evet.
O,
evet ama yani yedi
<laughs>
bu, bu kabul
yüz
Evet yine
edilebilir bir şey ya, evet.
dolandırılmakla altı bin beş yüz dolandırılmak
tabii
Evet.
arasında yani
E
bayağı fark var.
bayağı fark var.
ben işte dişçiye gittim, sekiz bin beş yüz lira dedi bir dişe.
Sen de biraz ben oğlum benim sen
Ne? Çok olmuş.
Evet abi.
benim bir dişçiye baksana ya.
Senin dişi nerede ama?
Bahçeşehir'de yakın.
Yok. Ha.
Yakın lan sana, o kadar da naz etme.
Yakınmış evet. Evet.
Buraya geliyorsun.
Tam yakınmış.
<laughs> Abi ondan sonra işte abi elektrik çat çut atıyor.
Yani.
En sonunda ben şu an mesela hala orayı kullanamıyorum. Ben oraya bildiğin Hue ışığı attım. Böyle L E D strip attım şu anda.
En güzeli.
Çünkü bekliyorum, kurumasını bekliyorum.
Arkadan şöyle bir ses geldi. Evet evet.
<laughs>
<laughs> Öyle oluyor, yapamıyoruz.
Kullanılmıyor abi. Her açtığında pat, bir de pat, gece Mesela su içmeye gidiyorsun. Elin dokunuyor. Ben gece bir kere yaptım üçte. Tıkladım. Bam diye patladım.
Ay, evet, evet.
Uyandım böyle. Kendime geldim. Allah kahretsin ne oluyor? Çatışmaya girdik böyle.
Sigorta attığında ulan aletlere bir şey olacak mı diye çok korkuyorum işte. Yoksa sesten değil.
Abi şey oluyor genelde yani artık cihazlar eskisi gibi değil. Kendi hani e, korumaları var vesaireleri var.
Evet, kendi korumaları var.
Ya da işte bak belki üçlü prizlerine falan hani akım korumalı falan.
Akım korumalı. Hepsini de akım korumalı yaptım.
E, okey zaten o zaman artık çok korkacak bir şey
Evet.
Peki sizin...
yok.
Abi ben de ben sadece bir tane şampuan, bir tane de duş jeli kullanıyorum. Ve ben böyle otuz altı in bir olayını çok seviyorum. Her şey içinde olan.
Çünkü biz erkeğiz oğlum.
Evet.
Evet işte hani <laughs> bu güzel bir şey değil mi?
Değil aslında ama çok kullanışlı, evet.
Niye değil?
Yani veya mesela biz de erkeklerde duş jeli, ha bak jeli de bak vücudumuza sürdüğümüzde şampuan, saç kremi ve duş jeli aynı
Niye değil? Güzel. Evet. Onu almadım.
Aynı şeyde.
Evet.
pakette.
Ben duş jelini ayrı alıyorum.
Oğlum saçımı temizleyen şey götümü de temizler.
Ben de abi.
Ne alakası var?
Evet, mantıklı, doğru
Saçma sapan konuşma.
Temizlikten değil.
söylüyorsun.
Ben de bir sefer aldım. İndirimdeydi. Bir kere deneyeyim dedim. Çok güzel kokuyor. Ekstradan.
Güzel koktuğundan aldım ben de.
Evet.
Evet bu arada yani.
Yani teninde şey kok yani biraz böyle deodorant kokusu gibi bir şey
Ya utanmasa
Hayır yani hepsini ayrı
bırakıyor.
havlu olsa.
bir şey ödememize gerek yok yani.
Yok yok. Ben de bir daha almadım zaten.
Bunlar temizleme ürünü.
Ya şöyle söyleyeyim. O temizleme ürününü cif olarak kullanabilsem kullanırım.
<laughs>
Ben bulaşık deterjanıyla elimi de sabunlarım.
Helal kardeşim.
Bulaşık
Bunu ben
Onu ben de
deterjanıyla
de yaparım.
yapıyorum.
Bunu
ben de yapıyorum. Evet.
Onu ben de yapıyorum.
ben de yapıyorum.
Çok mantıklı.
Mutfaktayken çok tuvalete üşeniyorum.
Evet bak mutfak annemdeyken yapıyorum.
Yağı daha güzel çöz- çözüyor bu arada.
Abi bak mutfaktayken yapıyorum.
<chuckles>
Orada üst kata çıkmak istemiyorum.
Evet evet.
Evet.
Orada var.
Üşeniyor insan.
Bir de pompada koymuşsun.
Bu doğru. Bunda bir şey yok.
Pompayı da tık diye basınca geliyor. E ne güzel. Uh yani.
Evet.
Evet evet.
O.
Ama toksik olabilir.
Ha.
Yani çok yapmamak lazım tabii.
Ondan emin değilim.
İyi durula.
Doğru. Doğru. Haklı.